E, Netanyahu'ya bunun olumlu anlamda bir etkisi olmuş mudur sizce?
Bence bunların sadece ve sadece Netanyahu'nun yapmış olduğu şey, siz de çok güzel bir şekilde ifade ettiniz. Gazze'nin ateş gücü ve direnişinin altyapısını birkaç yıl geriletmeyi kendilerine erişebilir bir hedef olarak görüyorlar. Hayatta kalabilmek için, yani bunu mutlaka mutlaka biliyorsunuz e, çok da önemlidir. Bugün Milli Savunma Bakanı eski Korgeneral efendim Gantz, bir büyük bir parti, yani Knesset biliyorsunuz yüz yirmi tane üyesi var, yüz yirmi tane sandalyesi var.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani bunun bir türlü alt edemiyor. E, bu durumda biliyorsunuz altmış biri bulan hükümet oluyorsunuz. Çünkü çok geniş koalisyon. İlk defa iki geniş, yani çok e, tabanı olan e, parti bir araya geldi. İlk defa oluyor. Yoksa aşırıcılarla Netanyahu yapıyordu. Şimdi bunların yaptıkları şey şu: üç beş yıllık bir sükunet için azami yıkım ve azami ölüm.
Hı hı.
Bu e, ben de e, bunu e, birkaç İngilizce gazetesinde victims victim diyorlar. Yani kurbanın kurbanları olarak tamamıyla de e, efendim bu bölgedeki Filistinleri görüyorlar.
Evet.
Daha büyük bir savaşının temelini e, bugünden atan bir dehşet bir döngüyü şahit olduğumuzu söyleyebilirim Sayın Aslan. E, şunu söylemeye çalışıyorum. Daha büyük bir savaşı görebiliyoruz. Çünkü İsrail'in demir kubbeyle tavan yapmış olan kibri ve kibriyasının parçaladık. Parçalandı.
Hı hı.
Bunu gördünüz. Yani dört binin üzerinde roket atıldı. Bakın bir dahaki seferde artık bunun güdümlü füzeler atılmaya başlanacak. Ve de e, halk e, pek yansımıyor ama işte on iki tane İsrailli, işte bir tanesi arasından çocuk öldü, sığınaklarda geçiriyor.
Hı hı.
Yani o kadar kolay değil.
Hocam mesela o bahsettiğiniz füzeler, demir kubbenin etkisiz kalması, yalnız bunun için şu yorumlar da yapıldı. Denildi ki Gazze gibi, yani Gazze şeridi gibi e, istihbari anlamda bir de İsrail gibi bir ülke. Sonuçta oraya giriş çıkışlar nasıl e, kontrol edilmemiş olur? Yani orada o füzeler acaba nasıl üretildi? Yoksa hani e, bir madalyonun bir diğer yüzü, yoksa Netanyahu bunların üretilmesine göz yumdu da bilerek bir savaş ortamı yaratıp yine buradan siyaseten güçlü çıkma çabasıyla mı bunu yaptı? Yorumları, yani soru, sorusu da soruluyor ama bu soru tabii yani böyle düşünüldüğü için e, yorumları bu şekilde olduğu için kimi uzmanlar dile getiriyorlar. Bu olasılığa ne diyorsunuz? Yani bu da gerçekleşmiş olabilir mi?
E, ben Yahudi dostlarımla da konuştum bu konuyu. Hakikaten e, buyurduğunuz gibi. Yani e, ama burada önemli olan, biraz evvel ifade etmeye çalıştığım gibi de, demir kubbeyle e, efendim tavan yapmış olan kibrinin parçalanması, güvenlik efsanesinin yıkılması, şehirlerin terörize olması. Bakın bunlar hepsi bütün şehirleri terörize etmiş durumda.
Hı hı.
Hareketli hale getirmiş durumda. Yani şunu söylemeye çalışıyorum Helin Hanım. Biliyorsunuz otuz üç gün süren iki bin altı yılındaki Hizbullah, yani Lübnan'daki Hizbullah'la İsrail'in savaşı, ben bu haftaki yazıma onu sordum. Hamas-İsrail savaşı dedim. Çok da önemliydi.
Hı hı.
Çünkü İsrail e, İsrail'e karşı Hamas taarruzi kabiliyetini de gösterdi. Yani savunmada kalmadı. Bunu ifade etmek istiyorum. Düşünebiliyor musunuz? beş bine yakın füze atıldı. Düzeltiyorum, roket atıldı.
Evet.
Ama bundan sonra e, bunlar için tabii ki birçok şey var. Burada gösterilmeyen İran, hatta Rusya'nın bile bunu gizli bir şekilde bu topraklara getirdiğini ortaya kayan, koyan bir takım e, e, ifade ediliyorlar.
Hı hı. Evet.
Yani buna biz yani e, şöyle, ama şunu söylemek istiyorum. Mesela Lod Belediye Başkanı Yair Revivo e, bir adeta iç savaş yaşanmıştır e, tarafına koyarak, yani İsrail'in kendi vatandaşlarının da bu konuda bayağı ciddi bir şekilde zarar gördüğünü açık ve seçik olarak ifade etti.
Hı hı.
Yani e, bu konuda e, e, Arap İntifadası'nı ortaya koydunuz.
Evet.
Yani üçüncü intifada, bakın bugünkü durumu gördünüz. Biraz sonra Şeyh Cerrah mahallesinde e, gene Filistinli kardeşlerimiz tarafından bir gösteri yapılacağı ilan edildi.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, şunu söylemeye çalışıyorum. Bu Arnold Joseph Toynbee'nin çok önemli bir tezi vardır. Ve bu tezi bu Filistin'e uygulamakta. Nedir o? Challenge and respond. Nedir? Meydan okunuyor ve meydan okunun karşısında cevap veriliyor.
Hı hı.
Bakın bunlar eskiden sineye çekilirdi. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Evet, evet.
Pasif durumda kalınabilirdi. Ama bunlar dediğimiz gibi hatta ve hatta e, öyle bir benzetmesi var ki deminki Lot ve Kristallnacht'ın, yani Almanya'daki bütün onun e, e, durumuna getirdiğini ifade ediyor.
Hı hı.
Ki yerel yöneticilerinden özellikle Netanyahu'ya karşı bu şekildeki hareket kendi içerisindeki e, bu sıkı e, teması adeta gevşettiğini söyleyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Yani bu sözü e, bu bakımdan söylüyorum.
Evet. Peki.
Herkesin savaşı.
Evet.